Yıllarca kalp krizi geçirdi ama farkında bile olmadı. Göğüs ağrısı sandığı şikayetlerinin nedeni doğuştan gelen hastalığı çıktı. 41 yaşındaki Selim Ay uzun süredir göğüs ağrısı çekiyordu. Yıllarca doktor doktor gezdi ancak hepsi ağrılarının nedenini omurga ya da bel romatizmasına bağladı. Bu süreçte defalarca hastaneye kaldırıldı, yoğun bakımda kaldı. Fakat şikayetleri bir türlü geçmedi. Ta ki kalp ve damar cerrahisi uzmanı doçent doktor Melike Teker Açıkel'in kapısını çalana kadar.
Konjenital yani doğuştan kalp damarlarında anomali mevcuttu. Normalde kalpte sağ ve sol koroner arterler bulunmakta. İki ayrı kökten çıkar. Ama hastamızdaysa sağ koroner arter sol taraftan çıkıp aort damarının arka tarafından dolanıp sağ tarafa gidiyordu.
Yapılan detaylı tetkiklerde Selim Ay'ın defalarca kalp krizi geçirdiği anlaşıldı ama hiçbiri fark edilmemişti.
Dış merkezde birkaç yerde yapılan tahlillerinde yani anjiyosunda ve tetkiklerinde fark ediliyor ki kalp krizi geçirdiğini gösteren değerinde yükselmeler mevcutken anjiyo yapılıyor ve bu anomali hastamız 41 yaşındayken fark ediliyor. Hastamız bize geldiği zaman aslında daha önceden defalarca kalp krizi geçirmişti ama var olan diğer hastalığı yani ankilozan spondilitinden dolayı göz ardı edilmişti.
Selim Ay'ın yıllardır süren çilesi 4 saatlik ameliyatla sona erdi. Artık sağlıklı ve mutlu.
O ağrılarla yaşamaz, yani ağrı olmaktansa yaşamayayım daha iyiydi. O derecede sıkıntılarım vardı. Çok kötü ağrılarım vardı. Sağ olsun Melike Hanım geldi. Şeyde vizit yaparken dedi ben seni ameliyat ederim dedi. Ben de güvendim. Ameliyat olduk işte.
Bir sahte doktor vakası daha yaşandı. Mersin'de ruhsatsız açtığı muayenehanede 20 yıldır diş hekimliği yapan bir kişi hastaya yanlış tedavi uygulayınca yakayı ele verdi.
Kullanılmış enjektörler, tarihi geçmiş ürünler. Hijyenin olmadığı ortamda 20 yıldır hasta bakan kişinin sahte diş hekimi olduğu ortaya çıktı. Mersin'de merdiven altı muayenehanede sahte diş hekimliği yaptığı öne sürülen bir kişi CİMER'e ihbar edildi. Söz konusu adrese operasyon düzenleyen ekipler şüpheli şahsın hastalara yanlış tedavi uyguladığı ve mağduriyetlere yol açtığını tespit etti. Ekipleri gören şahıs kaçarak bir berber dükkanına saklandı. Ancak polis onu kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı. Şahıs emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. İş yerinde yapılan aramalarda tedavi sırasında kullanılan malzemelerin yeniden kullanılmak üzere saklandığı görüldü.
Kullanılmış enjektörler açık. Açık kullanılmış enjektörler var.
Sözde tedavide kullanılan tıbbi malzemelere el konuldu. Ruhsatsız muayenehanede mühürlendi.
Pompa.